Kalu semi'na ve eta'na gufraneke rabbena ve ileykel mesir. Evet, ne derler? İşittik ve itaat ettik derler. Evet, ya Rabbi işittik ve itaat ettik. Yani sen neyi söyledinse işittim değil, işittim anladım değil. İşittim, fehmettim değil. İşittik ve itaat ettik. Yani emir, emrin neyse, gereği neyse, gerekeni de yapıyorum. Gerekeni yaptık. Sen gerekeni yaptık bil ya Rabbi. Bu şekilde bir imandır. Tıpkı onlar gibi yapacağız. Bizi mağfiret et. Evet, bizi mağfiretinin içine al. Ve ileykel mesir. Çünkü dönüş sanadır. Bunun hesabını bize soracağına iman ettik. Resulüne indirilene, sana, meleklere, Resullerine, kitaplarına iman edip etmediğimizi, gerekeni yapıp yapmadığımızı, itaat edip etmediğimizin hesabını sen bize soracaksın. Huzuruna varacağız ve sen bize soracaksın. Biz hayatı buna göre yaşıyoruz. Emrettiğin gibi yaşıyoruz. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye kolaydan başka bir şeyle mükellef kılmaz. Kolay olana, olanı ona yükler, mükellef kılar, sorumlu kılar. Her neyi neden sorumlu tutmuşsa bu kolaydır. Gücü buna yeter. Onun için hiç kimse benim gücüm yetmez, iman etmeye gücüm yetmez, peygamberler gibi yapmaya, örnek almaya gücüm yetmez, Allah'ın ayetlerine iman etmeye, amel etmeye, ahlaka dönüştürmeye gücüm yetmez diyemez. Yaratan yarattığını bilmez mi buyurdu. Senin gücün yeter. Senden bir şey istiyorsan gücün ona yeter. Gücünün yetmediği bir şeyi senden istemem, seni sorumlu tutmam, seni mükellef tutmam, hesabını da sormam. Vermediğim, gücünün yetmediği bir şeyi nasıl senden isterim? Bu zulüm olmaz mı? Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Herkesin kazandığı lehinedir ve yani güzellikleri, imani, her şeyi güzellikleri lehine, kötülükleri de aleyhinedir.
Herkese kazandığının karşılığı vardır. Kazandıkları ya lehine ya da aleyhinedir. Bir de kula duayı öğretiyor. Bizi mağfiret et, bizi sorumlu tutma. Bilmeyerek, farkında olmadan cahilce hata işledikse, yanlış yaptıysak, duayı öğretiyor. Elbette ki insan bir bilerek yaptıkları var, bir de bilmeyerek yaptıkları vardır ki, bilerek yaptıkları birse, bilmeyerek yaptıkları da bindir. Evet. Rabbena la tuahizna in nesina ev ehte'na. Eğer yanlış yaptık, günaha düştük, batağa düştük, unuttuysak, yanıldıysak, evet, bilmeyerek, bilerek de dahil ediyoruz. Dersimize güç yetiremedik, bilerek ve bilmeyerek yaptığımız yanlışlardan dolayı bizi hesaba çekme, bizi sorumlu tutma ya Rabbi diyoruz. Yanlışlarımıza bilerek yaptıysak tövbe ediyoruz, bilmeyerek yaptıysak bizi sorumlu tutma ya Rabbi diyoruz. Zaten sorumlu tutmuyor. Böyle söyle diyor yalnız. Böyle söyle ki ne çok şeyi bilmediğini, ne çok şey bilmeden yanlış yaptığını bil yalnız. Bil ama Rabbin rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eder, bilmeden yaptıklarını yapmamış kabul eder.